Bak şimdi ben buradan seyircilerimize bir şey söyleyeceğim. Hepsi Karayip Korsanları'nı seyretmiştir. Bir sürü film var Karayip Korsanları. Üçleme mi, dörtleme mi, üç mü, dört mü ne filmi var. Mesela Jack Sparrow diye bir karakter var orada. Baş karakter. Şimdi Google'a Jack Sparrow yazsınlar. Google'lasınlar, görsellere girsinler. Görsellerde Karayip Korsanları'nın film afişi var. Jack Sparrow'un olduğu bir film afişi var. Onu screenshot yapın. Şimdi büyütün. Ve sol kulağındaki küpeye bakın. Küpede Osmanlı tuğrasıyla Türk bayrağı var. Neden? Bütün hikaye bir Türk hikayesi. Adam diyor ki yapımcısı ve yönetmeni, biz Osmanlı'da yaşamış bir denizciden, Yunus Kaptan'dan esinlenerek Jack Sparrow'u yaptık. Şimdi Allah'ın Amerikalısı adam sana bir Osmanlı tarihi anlatıyor. Ya dersin ki Türkiye'de doğmuş, çok büyük tedrisatlardan geçmiş, medreselerde büyümüş. Abi bizden fazla Osmanlı tarihi. Neden? Çünkü adam bu işi yapacak abi, senin hikayeni yapacak. Kendi istediği gibi anlatacak. Diyorum ki ben bizde milyon tane hikaye var. 250 yıllık Amerika'nın neyi var? 270 yıllık Amerika'nın.